Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bayram tatlısı yapacağım. Bayağıdır video çekmiyordum çünkü annem hastaydı. O yüzden video çekemiyordum. Şimdi bir tepsi baklava tarifi vereceğim. Bir bardak yoğurdum var, klasik bardağı. Bir bardak sütüm var. 4 tane yumurtam var. Birazcık erittim hafif tereyağım var. Bunları iyicene karıştırıyorum. Çırpma teliyle karıştırıyorum. Şimdi biraz sirke atıyorum. 2 kaşık kadar sirke atıyorum. Bir paket kabartma tozu atıyorum. Karıştırıyorum. Pürüzsüz şekilde gelene kadar karıştırıyorum. Bir fiskem de tuz atıyorum. Aynı bardağın bir bardak da klasik bardağı, küçük çay bardağına sıvı yağ atıyorum. Çıtır çıtır baklava tarifi. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Pürüzsüz hale getirdim. <clears throat> Şimdi unumu eleyerek unumu ilave ediyorum. Kontrollü şekilde unumu ilave ediyorum. Azar azar alabildiği kadar unumu ilave ediyorum. Kulak memesi olana kadar un ilave ediyorum. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre unu da fazla alabiliyor. Karıştırıyorum. Tekrar un ilave edeceğim. Şimdi hamurumu yediriyorum. Tek elimle de telefonla çekiyorum. Tek elimle de yoğuruyorum. Biraz unları dışarı falan taşırdım ama olsun, silerim. Şimdi yumuşacık toparlıyorum. Elime yapışmayacak şekilde toparlıyorum. 10 dakika hamurumu yoğuruyorum. Evet, şimdi hamurumu yoğurdum. Şimdi küçük küçük koparacağım. Merdane ile küçülteceğim. Bir paket nişasta açtım. Nişasta fark etmez. İstediğiniz nişastadan olabilir. Şimdi nişastalayıp hamurumu küçük küçük küçülteceğim. Tüm hamurumu bu şekil yapmaya çalışacağım. Hepsini bu şekil böyle açıyorum. Tek elimle çektiğim için tek elimle de yapıyorum.
70 tane hamurum çıktı. Pezim çıktı yani. Şimdi bunları küçük küçük açmaya çalışacağım. Çıtır çıtır baklavam olacak arkadaşlar. Şimdi bunları küçük küçük açıyorum. Bol nişastalı küçük küçük açıyorum. Arkadaşlar, çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bol nişastalı açıyorum. Size gösterme amacıyla nişastayı böyle kat kat arasına koyuyorum. Üzerine koyuyorum. 10 kat yapacağım böyle. Tekrar nişasta koyuyorum. Şimdi burada da açıyorum. Kusura bakmayın. Kamerayı çeken olmadığı için kendi başıma yapmaya çalışıyorum. Hepsini bu şekilde açayım. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya koyayım böyle. Evet, şimdi hepsini bu şekilde açmaya çalışayım. 10 tane üst üste koyuyorum. Evet, böyle 10 tanesini üst üste koyuyorum. Her katına nişasta koyarak her katına nişasta koydum. Bol nişastalı her katına koydum. Evet. Evet arkadaşlar, yaptım. Güzel nişastaladım. Şimdi bunun üstüne bir jelatin çekeceğim. Ben hastaneye annemin yanına gideceğim. Gelene kadar dinlensin. Hava almayacak şekilde jelatinledim. 70 tane pezimi. Bir saat sonra gelince açmaya devam edeceğim. Bir saat bekledi tatlım. Pezlerim bekledi bir saat. Şimdi açmaya başlıyorum. Merdane ile açıyorum. Tepsim büyüklüğünde açıyorum. Tepsimi yağladım. Tepsimin ilk şeysini yağladım, tabanını. İncecik ilk tabanını açtım.
Bir katımı koydum. Şimdi ikinci katımı açtım. Bu ilk katıma cevizimi koyuyorum. 10-10 açıyorum pezlerimi. Yufkamı 10-10 açıp bol cevizli. Şimdi üstüne de onu koyacağım. Açtığım pezim, ikinci pezimi koyacağım. Şimdi aynı şekil bu üçüncü pezimi de açıyorum. 10-10 yufkalarımı, pezlerimi 10-10 yaptım. Şimdi bunu açıyorum merdaneyle. Üçüncü pezimi açıyorum böyle oklavayla. Önce merdaneyle, sonra incelmesi için oklavayla açıyorum. Baklavalık hazır, bayramlık baklava. İncecik kat kat açıyorum. Bol cevizini üçüncü katına bol ceviz atıyorum. Ali, cevizleri biraz iri yapmışsın ama olsun. Hepsini böyle 70 pezimi böyle kat kat 10-10 sıralıyorum. Bol cevizli. Üçüncü katımı, dördüncü katımı da seriyorum. Büyük olduğuna bakmayınız. Açıldıkça açıldı hamurum. Bu kenarlarından büyük olunca bu şekil böyle kesiyorum. Böyle ortasına atıyorum. Cevizim de şahane. Son pezimi açıyorum. Son katımızı da yerleştirdik. Şimdi kesim aşamasına geliyorum. Öncelikle yağsını koyayım oraya. Tatlımın üzeri için 250 gram tereyağımı koydum. Bir bardak sıvı yağımı koydum su bardağına. Şimdi bunu ocağın üstüne alıp eritiyorum. Bu arada da ben tatlımı kesmeye başlıyorum. Tatlımı öncelikle ortadan kesiyorum. Tekrar ortadan bir daha kesiyorum. Dörde bölüyorum. Tek elimle çekiyorum. O yüzden biraz zorlanıyorum. Şimdi tekrar ortadan çekiyorum. Bir saniye. Tekrar bu ortadan kesiyorum. Şimdi kestiğimi gösteriyorum. Tek elimden çektiğim için biraz zorlanıyorum. O yüzden tutmam gerekiyor elimi biriyle. Elimi biriyle tutup kesiyorum. Bu şekil kesiyorum.
Şimdi biraz kızdırmış olduğum yağımı üzerine gezdiriyorum. Böyle gezdiriyorum. Çok fazla yağı kızdırmadım ki üzeri yanmasın diye. Şimdi 200, 150-200 derecede kapağı açık şekilde üstü kızarana kadar fırına gönderiyorum. Tepsim en büyük boy tepsi.
Şimdi tatlımın suyunu koyuyorum. 1,5 kilo su koydum. 1,5 kilo da 1 kilo da şeker koyacağım. Tatlıyı nasıl isterseniz ona göre şeker katabilirsiniz. Benim tepsim büyük olduğu için ben suyunu biraz bol koyuyorum. Şerbetini de bol yapacağım. Tatlımın şerbetini koyuyorum. 1,5 kilo su koydum. Şimdi şeker ilave ediyorum. Benim tepsim büyük olduğu için ben biraz bol su yapıyorum. Şekerini de ilave yaptım. Karıştırma kaynamasını 20 dakika kaynamasını bekliyorum. Şekerini de ben kendi kafama göre, kıvamıma göre yapıyorum. Siz de nasıl isterseniz ona göre yaparsınız. 1 kiloya 1 kilo katıyorum normalde. Kaynayınca görüşürüz. Şerbetim kaynıyor. Biraz sonra limon kesip atacağım. Kıvam olunca gösteririm. 20 dakika kaynasın. 20-25 dakika kaynıyor. Tatlım şerbet hazır. Üzerine limon damlatıyorum. İster böyle kesip de atabilirsiniz ama ben böyle sıkıyorum. Yarım limonu sıkıyorum. 10 dakikada böyle kaynadıktan sonra soğumaya bırakacağım. Tatlım da bu arada daha önceden bir saat önceden pişirmiştim. Tatlım soğuk, şerbetim ılık olmak üzere dökeceğim üzerine. Evet, bu arada şerbetim oldu. Altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum.
Tatlımın şerbetini veriyorum. Tatlım soğuk, şerbetim biraz sıcak. Tam da sıcak değil. Bu şekilde veriyorum. Her tarafını gezdiriyorum. 2-3 saat dinlenmeye bırakıyorum.
Ben bol şekerli seviyorum tatlıyı. Aynı pastane tatlıları gibi, baklavacılar gibi yapıyorum. Benim tatlılarım herkes tarafından sevilir. Meşhurdur tatlılarım. Evet, bu şekil bırakıyorum. Üstünü kapamıyorum. Çünkü hamur olmasın.